Seher hem sahada iyidir hem teoride. Psikolojide master yaptı. Örgüte katılan gençlerle ilgili sağlam çalışmaları var. Kürşat gerekli düzenlemeleri yapıyor. Yeni bir kimlikle yepyeni bir hayata başlayacak.
Olmuş mu?
Bence olmuş. Yani bilmesem tanıyamazdım. Sence kaymakamım?
Farklı olmuş. Sen yine de bu ara ortalarda dolanma ama. Kimliğini ayarladın mı?
Hazır hazır. Aga bir bak bakayım sen anlarsın lan. Olmuş mu?
Seher Gürcan. Gürcan. Benim soyadım bu. Ne gülüyorsun oğlum?
Aga gülen falan yok bak şimdi. Al bu da evlilik cüzdanı. Buraya imzanı da atmışsın.
Ne biçim şaka lan bu? Ruh hastası manyak. Ha?
Aga bak şaka maka yok. Türkiye Cumhuriyeti resmen sizi karı koca ilan etti artık.
Ne diyor kızım bu? Sen de bir şey söylesene.
Öyle gerekti, öyle oldu işte. Ben de meraklı değilim sana.
Ha. Ya dayı, kurban oldum dayı. Bu kız kamufle olacak diye ben niye kurban oluyorum ya? Ben niye bununla evleniyorum?
Ya sakin ol koç yiğit. Kürşat iyi düşünmüş. Seher'i senin evinde daha rahat koruyabiliriz.
Benim evimde.
Görev icabı. Gerçekten evlenmiyorsun ki. Hem Seher'in can güvenliği için gerekli bir durum bu.
Ya tamam da dayı niye ben? Niye, niye, niye? Ya kaymakamım siz bir şey söyleyin lütfen.
Murat, gelip geçici bir durum. Geçecek gidecek. Böyle olması gerekiyor. Sakin ol.
Keşke ben evlensem ya, yemin ederim. Ya ben burada vatan devlet için bıçak yemişim. Sen ne diyorsun ya? Öyle değil mi? Hem ne diyorlar? Nikahta keramet var.
Abartma Derman.
Tamam susuyorum oğlum.
Yeni evliler, siz anlatın bakalım. Ne zaman tanıştınız?
Birkaç
10 sene önce.
Kaç ay önce?
10 sene önce tanışmışlar, kopmuşlar.
Birkaç ay önce yeniden karşılaşmışlar, değil mi?
Aa, ne güzel, ne kadar romantik.
Ya çok romantik. Bu Seher beni bir arkadaş toplantısında görüp beğeniyor. O zamanlar nasıl ama biliyor musun? Böyle yani şuradan bir şey uzat desin kolunu kaldırıp uzatmazsın. Yani öyle çirkin, tipsiz. Sonra yüzüne bile bakmadım tabii. Sonra beni Virankaya'da görmüş, tanıyıp geldi.
Ya bir merhaba diyeyim dedim de. İlla görüşelim, buluşalım, konuşalım. Ya bırakmadı peşimi. Ya ben sana aşık oldum diye tutturdu.
Ya iki defa çıktık. Murat ne olur evlenelim, ben sensiz yapamıyorum deyip deyip başımın etini yedi. Ben de madem bu kadar ısrar ediyorsun tamam olur dedim, ne diyeyim.
Ay, çok şekersiniz.